Herkese merhaba, Öz Mutfağa hoş geldiniz. Bugün kış mevsiminin en güzel sebzelerinden olan kereviz yapıyoruz. Zeytinyağlı, portakallı kereviz. Kerevizi hiç bu şekilde pişirmemiş olanlara mutlaka tavsiye ediyorum. Çok güzel bir lezzeti oluyor. Kereviz zaten çok güzel bir sebze. Hiç sevmeyen insanlar da var ama bu şekilde deneyin. İnanın fikriniz değişebilir. Tarife geçmeden önce malzeme listemize bir göz atalım. Bir tane büyük soğanı küp küp doğradım yemeklik şekilde. Bir çay bardağı taze sıkılmış portakal suyu. Yarım çay bardağı zeytinyağı. Kerevizin saplarını da atmadım, onları da doğradım. Ve yapraklarını da aynı şekilde üzerine serpmek için doğradım. 2 tane orta boy havuç. 3 yemek kaşığına yakın un. 1 tatlı kaşığı tuz ve bir büyük kerevizi küp küp doğradım ve limonlu suyun içinde beklettim kararmasın diye. Öncelikle tencereye zeytinyağını koyalım. Zeytinyağı ısındıktan sonra soğanları ekleyelim üzerine ve biraz kavuralım. Üzerine havucu ilave edelim ve soğanla havucu birlikte iyice kavuralım. Havuçlar ve soğanlar kavrulduktan sonra üzerine ununu ilave edelim ve tekrar unla birlikte biraz daha kavuralım. Gördüğünüz gibi havucun rengi soğanlara ve zeytinyağına da geçti. İstediğimiz bu. Üzerine kerevizi ilave edelim. Şöyle bir karıştıralım. Bu arada kerevizi portakallı hazırladığım için patates ilave etmedim. Ama siz isterseniz patates de ilave edebilirsiniz içine. Üzerine tuzunu ilave edelim. Üzerine 2 su bardağı kadar sıcak su ilave ettim. Çok fazla su eklemiyorum. Portakal suyu da ekleyeceğim için. Ve üzerine bir çay bardağı taze sıkılmış portakal suyunu da ilave ettikten sonra kapağını kapatalım. Kısık ateşte pişmeye bırakalım.
Kerevizler biraz piştikten sonra sap kısımlarını da ilave ediyorum. Hepsiyle birlikte iyice piştikten sonra en son üzerine yapraklarını serpiyorum. Evet, portakallı kerevizimiz pişti. Hazır. Kış mevsiminin en güzel sebzelerinden biri olan kereviz, nefis bir zeytinyağlı yemek olarak soframızda hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenmeyi, videomu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Ve tarif hakkındaki yorumlarınızı videonun altına mutlaka bekliyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.